Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için 2026 Ocak ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfasından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, nazar ama bir mutlu bir haberin, bir yüzük çıkmış burada, evlilikle ilgili ya da bir teklifle ilgili bir müjdeli haberiniz olacağını, bu dönem duygusal anlamda kendinizi daha toparlayıcı bir sürecin içerisinde hissedeceğinizi de gösteriyor. Yalnız kaldığınızı düşünüyorsunuz ama bu yalnızlık duygusundan çıkmak için de bazı şeyleri, bazı fırsatları tepiyorsunuz olarak gözüküyor. Yani arkanıza dönüp bazı kendi içinize küsme, kapanma niyetiniz var. Bu sizi zorlar olarak da gözüküyor. Yolculuklarınız var. Bu dönem hiç beklemediğiniz kadar seyahatler gündeminizde olacak. Ve bu seyahatler sizin için aydınlık, temiz bir şekilde olacak gözüküyor. Bir kadınla görüşmeniz var, uzağınızda olan ama bir türlü hani iletişim kuramadığınız bir kişiyle ilgili aranızdaki bağı kuvvetlendirmek için bir görüşme yapacaksınız gözüküyor. Burada bir duygusallıktan bahsediyor. Bu kişi arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi olabilir gözüküyor. İki ayrı yolun birleşmesi, hayatınızdaki kişiyle aranızdaki mesafeleri sanki yok sayıp bir düzen oturtturmanız, bir yeni başlangıç yapma durumunuzda gözüküyor. Kısa kısa yollar diyoruz da fikirler anlamında da sizin iş yapma konusunda yeni bir yatırım, yeni bir düşünceyi dört kişi bir arada sohbet ederken aklınıza gelip bunu yapacağınız da gözüküyor. Kafanızın içerisinde düşünceler var ama uygulamaya geçemiyorum dediğiniz bir durumdan bahsediyoruz. Bu durumlar için benim maddiyata ihtiyacım var diyeceksiniz. Evet, haklısınız. Ve geçmişte hakkınız olan bir şeyin geri size iade edilmesi, özellikle 27 Ocak tarihi gibi bu konuyla ilgili ferahlayacağınız da gözüküyor. 9'lu bir tarihte kafanızın içerisinde de bir soru işaretinden kurtulup kalbinizde bir şeyin yerinin açılması, bir ferahlama durumunuzda söz konusu olacak. Kafanızın içerisinde durmayan düşünceler, fikirler var. Bu dönem mantıksal hareket etme niyetindesiniz. Evet, olayları mantıksal olarak süzgeçten geçirin ama hislerinizden vazgeçmeyin diyelim. Çünkü burada özellikle daha önceki hayatınız, yani sürecinizde de burada Duygularınızı kenara bırakıp ne zaman mantıksal hareket etseniz sıkıntılar yaşadığınızın da farkına varacağınız bir durumdasınız. Anka kuşu misali kendi küllerinizden doğacaksınız. Bu dönem değişim, dönüşümden bahsediyoruz. Bu muhtemelen 2-3 ay sürecek ama şöyle bir şey, en azından bununla ilgili net bir karar verip bunu uygulamaya başlayacaksınız gözüküyor. Kendinizi dönüştürmek için konfor alanınızı da bozabilirsiniz ama iki tane maddi anlamdaki kısmet var. Bunlar geldiğinde insanlarla artık uğraşmam gerekmiyor dediğiniz bir konuda da ferahlığa ulaşacaksınız gözüküyor. Şimdi aile içinden bir kişinin nankörlük etmesiyle ilgili sıkıntılarınız var. Bu anlamda hiç beklemediğiniz tepkilere maruz kalabileceğinizi söylemek lazım. Burada temel konu kıskançlık. Yani en basitinden annem beni seviyor, seni sevmiyor kısmından uğraşabilirsiniz gözüken bir süreciniz var. Hayat ağacınızda zorlandığınız bir sürecin içerisinden artık yeni bir şeye başlayacak gücüm yok diyorsunuz ama hiç beklenmedik bir yerden gelecek olan bir fikir, bir düşünce size yeni bir sonsuzluk kapısı açacak. Yani fikirler aslında hiç ölmüyor. Sadece şunu söylemek lazım. Şekil değiştirmek var. Belki de ilk defa kendiniz için değil de başkaları için bir şey yapmak ya da her seferinde başkaları için bir şey yaparken kendinizi, yaralarınızı iyileştirmek için bir şey yapacağınızı da gösterir. Ama burada asıl mesele ne biliyor musunuz? Denge kurabilmek. Siz şuradaki dengeyi yine bir tam tersi olayı yaparak bunun da zararı varmış diyeceksiniz. Sonrasında bir yeni bir sürece geçeceksiniz. Bu da yeni bir eve taşınma, yeni bir yere taşınmayla olacak ki ya 23'ü ya 30'u gibi taşınma konunuzda gündeminizde olacak gözüküyor. Şimdi yüzünüzü güldürecek bir haber, umudum yok dediğiniz bir olayla ilgili sizin umutlarınızın yeşereceği, toparlanacağınız bir durumdan bahsedecek burası. Bu anlamda güçlenmeyi de verir. Küçük küçük kısmetleriniz var. Yarım bırakılan işleri tamamlayacak, kendi içinizde gücü bulacaksınız ama nazarınız da, yani ben azıcık hareket ettim miydi nazara geliyorum noktasında da gündeminiz olacak. Bu arada fikirler bazında da hayatınızda da çok aktif bir dönemin içerisinde olacaksınız. Ele avuca sığmayan bir balık halinde olacaksınız. Burada sanki hayat enerjiniz yeniden gelmiş, kendinize güveninizi toparlamış bir vaziyette zamanınız var. Bu çünkü umutlarınızın yeniden yeşerdiği toparlanma sürecinizi de işaret ediyor. Ama ayın 23'ünden sonra daha çok gözüken bir süreç var. Yani ortalarda tam bunu hissedemeyebilirsiniz.
İki farklı iş konusunda kafanızda düşünceler olacak ama ikinci iş, yani sonraki aklınıza gelen şey sizin için daha hayırlı, daha kazançlı olarak gözüküyor. Üzerinizden bir yükün kalkması, bir sorumluluğu yerine getirmenin bir durumu ile ilgili bir ferahlama var. Ama şu var, aile büyüklerinden bir kişinin hastalanması, hastane süreci de gündeminizde olacak. Bununla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir kayıp var. Bu kayıba çok üzüleceksiniz. Üç kişi bu konuda bazı yaraları bir araya gelip dertleşerek çözme durumuna da niyetleneceksiniz ama evinizde de bir rahatlama, bir ferahlama söz konusu olacak. Sanki yeni bir şeyin başlangıcındasınız, evet, ama dönüşüm, değişim söz konusu olacak. Bir şeyin zorluğundan ferahlığına çıkma durumunuz gözüküyor. Aile içerisindeki düzenin değişmesi sizi biraz konfor alanınızı bozacak ama bir taraftan da yeni bir düzen oturtturmak için çabalayacaksınız. Yüzünüzü güldürecek iki tane olay var ve iş konusunda gelişecek olan gelişmeler bu dönem sizin ferahlamanızı, rahatlamanızı da sağlayacak olarak gözüküyor. Güç kuvvet kazanacaksınız ve hiç beklemediğiniz bir mucizeye tanık olacaksınız ama bu hepiniz için farklı bir sorun veya farklı bir olayın çözülmesi olarak gözüküyor. Evet, balık ve yükselen balıklar için Ocak ayının son 15 gününde aklınızdan ilk geçen soruyla ilgili. Bu konuda yara alırsınız. Dikkatli olmanız gerekiyor. Hiç beklemediğiniz nankörlüklere, hatta arkanızdan iş çevirmelere maruz kalabilirsiniz. Dikkatli olun derim. İkinci konuyla ilgili savaşmanız lazım. Bunun için verdiğiniz kararın arkasında durup bunun için mücadele etmeniz gerekiyor. Başaracaksınız ama zaman var. Üçüncü konuyla ilgili bu konu sizin kararsızlıklarınız arasında zaman kaybedip elinizdeki fırsatı değerlendirememenize sebep olabilir. Burada hızlı hareket etmeli ve net bir tavır içerisinde olmalısınız. Çünkü burası uyarı veriyor size. Peki aşk ve ilişkiler konusunda kendi elinizde olan bir gücün, kuvvetin, bir şeyin yansıması olacak. Hayatınızda verdiğiniz karar konusunda pişman olmayacaksınız. Hatta hayatınıza bir denge, yeni bir düzen oturtturma, bu evlilik veya ilişki konusunda denge oluşması sizin için ruhsal anlamda ferahlayacağınızı da söyler.
Ve verdiğiniz karar doğru olacak. Yani hayatınızdaki ilişkiyle ilgili bu dönem rahat bir süreçtesiniz. Bu sıkıntılardan ferahlığa çıkacağınızı da gösterir. Peki bu dönemin size mesajı olsa ne olur? Maddiyat da maneviyat da sizin elinizde. Önemli olan neyi nasıl yapacağınıza karar vermeniz. Burada kararsızlık, iki arada bir derede kalma size sıkıntı verir arkadaşlar. Bu anlamda dikkatli olmanızda fayda var derim. Hatta bakın burada balık simgesi de var kişinin üzerinde. Sezgilerinize güvenip de burada hareket etmeniz, belki de yatırım yapacağınız şeyi de sezgilerinizle yapmanız gerekiyor. Çünkü etrafınızda düşmenizi bekleyen çok düşmanınız var ama siz önünüze bakıp hiç onlara takılmadan yolunuzu alırsanız burası rahatlama sağlayacak. Evet, balık ve yükselen balıklar için 2026 Ocak ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.